Bizim hasarlı oğlan nerede?
Kablolar arkada, gel göstereyim.
Aa, bayağı inmiş ya. Allah, şuraya bak. Tam iki gün önce arkadaşlar şu arkamda gördüğünüz tren ile Avusturya'nın başkenti Viyana'dan Lena ile Noah'yı göndermiştim. Şu anda bulunduğumuz şehir olan Wels'e. Tam burada bir yerde bizim kayınpeder her zaman olduğu gibi onları karşılıyor. Ve bizim bu şehirden kırk beş dakika uzaklıktaki olan köye götürecek işte asıl yaşadığımız yere. Her şey çok güzel. Beni de haberdar ediyorlar zaten. Tam kayınpederin arabayı her zaman park ettiği yere geliyorlar ve burada kaza yapıyorlar. Şimdi burada fark ettiğiniz üzere bir yol gidiyor. Hem de çift yönlü. Yani arabanla çıkmak istediğinde gerçekten biraz zor oluyor. Özellikle çok fazla araç gidip geliyorsa. Yani birinin genelde sana izin vermesi gerekiyor ya da kimse etrafta olmadığında çıkabiliyorsun. Ve buradan her çıkışımızda aslında kayınpederle ben korkuyordum. Bu yöne gideceğimiz için arabayı tamamen döndürüp buraya doğru çıkmamız gerekiyordu. Benim anladığıma göre ve fotoğraflardan gördüğüme göre kayınpeder arabayı tam buraya park etmiş. Geri geri yapıyor. Şurada arkadaşlar tam araç buraya geldiğinde şuradan bir araç vuruyor bize. Bize diyorum ama o sırada ben araçta değildim. Sadece kayınpeder, kaynana, Noah ve Lena var. Ee, aslında sert vurmuş dediklerine göre. Ee, Lena kafasını bir cama vurmuş. Noah da aşırı derecede korkmuş. Haliyle kayınpeder zaten stresli bir adam Avrupa'da arabayı kullanırken, park ederken o da stres yapmış. Dil de yok. Konuşamıyorlar da. Ve bize vuran kişi arkadaşlar, yani tam buradan çıkarken şuradan vuran kişi bir tane Türk abla. Hemen beni aradılar. Ben de o sırada Viyana'daydım. İşte görüşüyorum ne yapmak gerekiyor bu süreçle ilgili, onu öğrenmeye çalışıyorum. Polis mi çağırmalı, tutanak mı tutulmalı falan. Gerekli işlemler yapıldı ama trafiği tamamen durdurmuşlar bizimkiler. Çünkü ne yapacaklarını bilmiyorlar. Arabayı da çekmemişler başka bir yere. O kaza anında duruyorlar. Burada otobüsler, şurada araçlar, millet karışmış biraz. Öyle bir durum yaşamışlar. Sonra fotoğraf çektiler. Ee, işte arkadan, önden, yandan, sağdan, soldan videolar çektiler ve bu sayede e, kaydetmiş oldular. Bir de tutanak yaptılar. Polislik bir durum yoktu çünkü şükürler olsun arkadaşlar kimse yaralanmadı. Ne Noah'ya bir şey oldu, ne Lena, Lena sadece kafasını biraz vurmuş, o kadar. Ama herkes iyi. O açıdan babamızın da dediği gibi verilmiş sadakamız varmış. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Sonra aracı başka bir yere park ediyorlar. Tutanağı tutuyorlar. Ee, şu anda süreç bu şekilde. Ben de Viyana'daydım dediğim gibi. Bugün Viyana'dan geldim. Bizim araç ne durumda? Hasar ne durumda? Ne kadar masraf çıkacak? Birazdan onu öğreneceğim. Daha önce aracı aldığımız abiden.
Otobüsle sallana sallana gidiyorum. Yanlış yöne binmişim. Tamamen başka bir yere gitmişim. <laughs> Hiç farkında değilim. <laughs> Taksi çağırmak zorunda kaldım. Abi merhaba, selamünaleyküm.
Merhaba. Tam on beş, on tuttu, on beş euro.
Tamam. Evet. Geldik İbrahim abinin mekanına. Nerede bizim araba? Kaç ay oldu alalı? Oldu bir yedi sekiz ay falan aslında. İyi de gidiyorduk ha. Ama yaşandı bir şeyler. Hah abi kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin.
Hoş bulduk, ne haber?
Elim ıslak, böyle yapalım. Elimi yıkarız.
Tamamdır. <laughs> Bizim hasarlı oğlan nerede? Aa, bayağı inmiş ya.
Ya ya. Burası bir de böyle de değişen bir parça değil, biliyor musun? Bu fix bir parça. Ondan sonra bunu el kopartmış, şunu kırmış, onun altındakini kırmış. Bak bu kapı yamulmuş, buraya değiyor. Değil mi?
Bir de teker de değiyor değil mi?
Ya ya tekerde değiyor. Çok işçiliği çok bunun.
Allah, şuraya bak.
Ya.
Ya zaten şey Lena diyor yani, Engin sert vurdular, hani sertti diyor yani, öyle hafif bir şey değildi diyor.
Aynen.
Ben hafif zannettim fotoğraflardan bakınca ama şu anki halini görünce o kadar hafif değil yani.
Ana.
Bizzat bir Allah'tan
Ya bunun içinde mesela şöyle böyle bunun takıldığı bir tane böyle tamponun içerisinde e, bir tane demir var.
Aha.
O da yamulmuş.
Ya Allah'tan Noah içerideydi, hiçbir şey olmamış ya, şükürler olsun.
Evet.
Yani Volkswagen sağlam çıktı. Tamam abi bir e, görüşelim. O diğer arabayı bana gösterir misin?
Göstereyim onu.
Aha. Ya belki Lena zaten bu manueldi, çok kullanamıyordu. Onun yerine otomatiğe geçmek için belki bir fırsat olabilir. İbrahim abiyle görüşeceğiz. Belki Golf'ü verip üzerine para ekleyip otomatiğe geçebiliriz. O aklımdan geçiyor şu anda. Bir önce geldiğimde senin elemana ben sormuştum. Otomatik araba gelirse bizim civarında fiyatlarda beni haberdar edin diye.
Hı hı.
Belki kısmet bugüneymiş.
Otomatik olan Renault Megane bu.
Evet.
Ee, bunun da kilometresi ona yakın şey ki çok az.
altmış yedi bin demiştim.
altmış yedi bin lira.
Tamam, tamam. Fiyatı da bizimkine benzer.
Ee, ya, yazlığı kışlığı da var.
Aha.
Aynen.
Bir sorun var mı?
Yok, hiçbir sorun yok. Bir sadece şu kapıyı açıyorsun, içerisinde bir şey var ya, bu menteşe ya. O biraz ses yapıyor. Bunların ama Renault'ların çoğunda bu hastalık. Hani ileride rahatsız ederse onu değiştiririz sadece.
Ben bir bunun fotoğrafını, videosunu çekeyim.
Tamam.
Lena'ya göndereyim. Bir içine de e, anahtarı da sana zahmet getirirsen çok güzel olur.
Ee, anahtarını getireyim mi?
Belki otomatiğe geçeriz ya bu vesileyle. Zaten arabayı yaptırması ortalama ya aslında biraz iki binleri geçiyor. Sağ olsun İbrahim abi daha uygun bir fiyat söyledi bana. Bizimkini altı bin beş yüz euroya almıştık arkadaşlar. Bunun bu otomatik Renault'un fiyatı altı bin üç yüz doksan, altmış yedi bin kilometrede. Bizimki yetmiş seksen binlerde şu anda. İşte hasarlı ama masraf çıkacak. Yani bizim aracı mesela ortalama dört bin beş yüzden saysak Bunun üzerine bir bin sekiz yüz doksan euro falan vermek lazım ki alabilelim. Onun yerine o parayla direkt arabayı da tamir ettirip devam edebiliriz ama ikisi arasında kalacağız. Bir içine de bakalım.
Şu bak, şu sesi görüyor musun? Şu.
Evet.
Bu şundan kaynaklanıyor. Şuradaki menteşe var ya.
Aha.
O zamanla e, özelliğini kaybediyor.
Değiştirmesi pahalı bir şey mi?
Ya yüz euro falan civarında bir şey de. İşin garip tarafı ne biliyor musun?
Ya o hallederiz. Ya var ya, otomatik çok rahat olacak abi Lena için ya. Çok stres yapıyor zaten.
Bir de şöyle bir şey var biliyor musun? Bu kilometrede gerçekten çok nadir. Bu da birinci el.
Ben eminim. Aha. Çok zor bu kilometrede ya.
Bir tane yaşlı bir kadın binmiş. Yani araba güzel.
Hı hı.
Servislerini falan da yaparız sana yine aynı şekilde.
Aynı şekilde.
Tamam mı? Sen bak istiyorsan.
Abi bu bana bana, bana mantık. Ben biraz bakacağım.
Tamam.
Eşimle bir muhabbet edeyim.
Tamam. Tamam.
Tamam mı abi?
Tamam Engin, ben bürodayım. Bir şey olursa sorarım.
Tamam abi. Geliyorum bir on beş yirmi dakikaya. Of. Bakalım nasıl hissettiriyor araba. Güzel ya. Şimdi arabalardan anlamıyorum ki size göstereyim. En iyisi <laughs> ben size video çekeyim, Engin iyi ya da kötü siz deyin ya. <laughs> Vallahi ben bilmiyorum ki. Yani tatlı duruyor. Bak el freni falan da farklı. Lastiklerimiz de var. Zaten burada kış lastiğine gerçekten ihtiyaç var. Aşırı derecede karlı oluyor. Klimamız var. Direksiyonumuz var. İşte elektronik bir şeylerimiz var burada herhalde diye tahmin ediyorum. <laughs> Işıklar çalışıyor. Sadece kapıda bir ses varmış. Bunu da değiştirmemiz gerekecek. İbrahim abi halleder hepsini zaten bizim için. Ee, ben genel olarak beğendim ya. Yani Lena da beğenirse buna geçiş yapabiliriz. Lena'dan gelecek cevabı öğrenebilmek için eski kameraya geçiyoruz. <laughs> Bir ara bununla da video çekiyordum. Hello.
Hello.
I love the car.
Mm.
It's very beautiful.
Uh, so can you explain details?
Look, look, there are some cool stuff. Look, automatic.
Uh-huh. But it's so big.
It's not big. I did a zero four five picture. It's small. Listen, one lady used the uh, car and she used it very clean and only sixty-seven thousand kilometers. sixty-seven, babe.
How much our car is?
Ours is eighty thousand.
Is it gray or it's like golden gray?
Yeah. No, no, gray, gray. Like it's everything, it looks nice. I like it. The back is looks very good. And Lena, we have um, winter and summer elastics together. Noah, Babacım.
You mean tires?
Tires, yes. Here. What do you say, Elena Anikina?
I I don't know. I need to um, also ask father maybe what he thinks. I don't know.
Babe, I am about to bargain, so I need you to give me an answer.
<laughs>
Bizim araba da güzeldi be. İlk göz ağrım. İlk arabam. <laughs> Neyse. Lena biraz daha bilgi istiyor. Babasıyla da görüşecek. Ondan sonra karar verecekler. Tabii ben arabayı göstereceğim diye sıcaktan öldüm. Babasıyla görüşmüş. Harika seçenek demiş yani. Kesinlikle almalıyız. Şimdi İbrahim abiyle pazarlığa oturuyoruz. <laughs> Bakalım kim kazanacak. <laughs> Bizim aracı kaçtan sayacağız, üstüne ne vereceğiz? Bakalım. Abi bizimkiler tamam dedi. Olur dedi. Zamandan da değil de biraz ya. Gerek yok ya. Halledeyim hızlıca işte. Kullanalım gitsin. Abi şimdi ne yapabilirsin? Hem seni çok zorlamayacak hem bizim işimize gelecek bir şekilde.
Yani şimdi şöyle e, altı bin üç yüzde bu araba. Arada ne fark çıkıyor? Onu senden talep edeceğiz. Sen yapmayacaksın ama ben yapacağım arabayı.
Ya sanmam.
Böyle alıyorum arabayı ben.
Anladım anladım. Anladım anladım.
Sen yaparsın. Değişen fazla bir şey olmaz yani.
Ama çok düşük geldi ya. Ben şey sayarsın zannettim bir ne bileyim bir dört bin sayarsın <laughs> zannettim.
Yok.
Salı günü görüşürüz.
Tamam.
İbrahim abiyle anlaştık. Pazarlığımızı yaptık. <laughs> Arabamızı salı günü alıyoruz.
Sen neyle gidiyorsun şimdi?
Beni bir bıraksan çok güzel olur aslında.
Tamam bırakırız.
<laughs> Ee, bir tren istasyonuna bırakabilirsin abi.
Seni bırakalım. Seni hatta üstü açık arabayla bırakalım.
Hadi gidelim, onunla gidelim.
Biraz bekle.
Dur bekliyorum. Ee, İbrahim abinin güzel arabalarından biri. Range Rover da onunmuş, bu da onun, bu da onunmuş. Eski tarz böyle arabalar seviyormuş. Bayağı da güzel duruyor. Az önce de bahsediyorduk, muhabbet ediyorduk. Şimdi bununla gideceğiz. Anlaştık arkadaşlar. O az önce gördüğünüz otomatiği aldık ama inanılmaz yardımcı oldu sağ olsun İbrahim abi. Nizamettin abi tanıştırmıştı bizi. Özellikle arabayla ilgili hiçbir bilgim olmadığı için birinin çok iyi biliyor olup yardımcı olması çok ama çok iyi oluyor. Olur da Wels'e gelirseniz <laughs> araba alma durumunuz olursa <laughs> İbrahim abiye uğrayabilirsiniz. Autonet G M B H.
Hadi en güzel buna binin.
Bu havada vallahi en güzel bu. Arada görüyor musun Viyana'da emekli abilerimiz var böyle. Böyle havalı havalı arabalarla geçiyorlar. <laughs> Bu, bu beş bin euro mu bu?
He, ama benim arkadaştan aldım, galerici.
Aa.
sekiz bin euroydu, beş bine verdi bana.
<laughs> Bu güzel Volvo beş bin euroymuş ya. Biraz uyuduktan sonra geri Viyana'dayım. Ve beni almaya gelen kişi Tesla taksi. <laughs> Unutmuşum açmayı.
Her zamanki gibi.
Arif meşhur olmuşsun, haberimiz yok.
Aynen öyle ya. Nereye gitsem bütün akrabalarım seni takip ediyormuş zaten. Ben bile şey oldum.
Ablan ta, kuzen takip ediyormuş artık da.
Ya akrabalarımı bıraktım. Çevremde çok kişi takip ediyormuş. Hani inanılmaz bir derecede. Artık onu da geçtim. Sokakta görünce başladılar şeye. Aa seni Engin'in videosunda gördük. Engin'in videosunda gördük demeye.
Vay be.
Hani akrabaları geçtim artık.
Videoyu editlerken sigortadan haber geldi arkadaşlar. Suçlu bizmişiz. Ee, burada belki Türkiye'de de öyledir de parktan çıkarken bizim dikkat etmemiz gerekiyormuş. Yani ondan dolayı masrafı karşılamıyorlar. Benim sigortam sadece karşı tarafın masrafını karşılıyor. Böyle bir gelişme oldu. Video editlerken aklıma geldi. Bunu da ekleyeyim istedim. Haberiniz olsun. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın. Şükürler olsun. Hiçbir şey olmadı. Korkacak hiçbir şey yok. Öyle bir durumda yaşamış olduk.